Efendim merhaba. Dimne'nin oyunları ortaya çıkmış, bütün askerlerin ve devlet erkanının önünde kendini savunmak durumunda kalmıştı. Şöyle diyordu. Evet, evet, şu bir türlü gizleyemediğin kin ve kıskançlık su yüzüne çıktı. Seni dinleyen şuna kani olmuştur ki sen hiç kimsenin iyiliğini istemezsin. Hatta sen kendinin bile düşmanısın. Başkasına haydi haydi buğz edersin. Senin gibilerinin hayvanlarla beraber olması bile doğru değildir. Nerede kaldı krallara yaren olmak? Onların kapısında beklemek. Hiçbiri senin layığın değil bu değerli makamların. Dimne'nin bu sözlü atağı karşısında utanan asker başını eğerek sıkıntılı bir hal ile dışarı çıkar. Arslan'ın annesi Dimne'ye çıkışır. Doğrusu utanmazlığına, küstahlığına, seninle konuşana karşı davayı kendi lehine çevirerek yaptığın hilebazlığa şaştım. Dimne ona da cevap verir. Sen bana tek gözle bakıyor, laflarıma karşı tek kulağını kabartıyorsun. Üstelik bedbahtlık yakamı bırakmamış, hakkımda ileri geri laflar etmişler hükümdarımızın huzurunda. Evet, çevremde her şeyin değiştiğini görüyorum. Millet hakikati söylemez olmuştur. Hükümdarın kapalı kapıları, onu hafife aldıkları, onun da bu zavallılara bol bol dağıtması yüzünden lüks ve eğlenceye gömülmüşler, ne zaman konuşup ne zaman susacaklarına dair ölçüyü kaybetmişlerdir. Kralın annesi yine kızar. Bak şu şirret küstaha, cürmünün büyüklüğüne rağmen nasıl da masum gibi laf yetiştiriyor, hiç hatası yokmuş gibi konuşuyor. Dimne cevabı yapıştırır. Üzerlerine vazife olmayan işlere burunlarını sokanlar hiçbir kıymet ifade etmezler. Kum dolduracağı yere kül ve gübre dolduran, kadın elbisesi giyen erkek, erkek elbisesi giyen kadın, ben ev sahibiyim diyen misafir ve mecliste kendisine sorulmayan şeylere cevap veren işgüzar gibi. Talihsiz kişi, işten anlamayan, milletin derdini bilmeyen ve kendisine değecek kötülüğü bertaraf edemeyecek denli zayıf olanlardır. Arslan'ın annesi, hain seni, adi düzenbaz, bu laflarınla hükümdarın gözünü boyayacağını ve onun seni zindana tıkmayacağını mı sanıyorsun? Dimne cevap verdi. Hain odur ki düşmanı asla onun hilesinden emin olamaz ve o hasmını ele geçirdi mi suçsuz da olsa öldürür. Arslan'ın annesi, bre yalancı hain, sen yalanının getireceği afetlerden paçayı kurtaracağını mı sanıyorsun? Suçun dağ gibiyken hileyle işin içinden sağ salim çıkacağını mı sanıyorsun? Dimne cevap verdi. Yalancı o kimsedir ki olmayanı olmuş gibi anlatır, yapılmayanı yapılmış gösterir. Benim sözüm doğrudur, gerçeği gösterir.
Aslanın annesi, İçinizde bilge olanlar bu konuda göreceğini görmüştür dedi ve kalkıp gitti. Arslan Dimne'yi kadıya teslim etti. Kadı onun hapsedilmesini istedi. Böylece boynuna bir ip takılan Dimne zindana götürüldü. Gece yarısı Kelile Dimne'nin hapse atıldığını duyar ve gizlice ziyaret eder onu. Eski dostu Dimne'yi her yandan sımsıkı saran ve acıtan bu kağlar, prangalar, zincirler içinde görünce ağlar ve şöyle der. Hile yoluna saparak onu bunu aldatman ve dost öğüdüne kulak asmaman sebebiyle düştün zindana. Ben sana öğüt vermekten geri durmadım. Sana hep içten davrandım, yardımına koştum. Zira her hale uygun kalin ve her makama uygun cevabın vardı. Sen felakete uğramadan önce sana nasihat vermeseydim elbet suçuna ortak olurdum. Gururlandın, aklın karıştı, sana nice misaller getirerek uyarılarda bulunduğum halde beni dinlemedin. Sana bilge kişilerin vecizelerini hatırlatıyordum. Nitekim onların sözlerindendir, hilekar ecelinden önce gider diye. Dimne aldı sözü. Sözünün doğru olduğunu bildim. Bilgeler şöyle derler. Bir suç işlediğinde cezadan şikayetçi olma, karamsarlığa kapılma. Kuşku yok ki suçunun cezasını dünyada çekmen, günah yüküyle ahirete varıp ateşe atılmandan daha iyidir. Kelile, demek istediğin şeyi bildim ama senin suçun büyük. Aslanın cezalandırma tarzıysa ağırdır. Zindanda Kelile ile Dimne'nin yakınlarında bu sözleri dinleyen ama onlara görünmeyen bir Pars varmış. Mahkum Pars, Kelile'nin Dimne'yi işlediği suçtan ötürü eleştirdiğini, Beriki'nin de bu kötü işi, büyük suçu itiraf ettiğini anlamış. Arada cereyan eden konuşmayı hafızasına nakşetmiş. Sorulduğu takdirde tanıklık etmek üzere. Sonra Kelile evine gider. Sabahleyin Arslan'ın annesi oğlunun huzuruna varır ve şöyle der. Ey hayvanların efendisi! Dün söylediklerini unutmuş biri olmaktan uzaksın elbet. Sen emrini tam vaktinde verdin. Böylece kulları yaratan Rabbi razı ettin. Bilgeler şöyle der. Mühim konularda çekimserlik ve merhamet doğru değildir. Hele suçlunun günahını müdafaa etmek asla doğru değildir. Arslan annesinin sözlerini dinledikten sonra yargı makamındaki kaplanın huzura gelmesini emreder. Kaplan gelince ona ve adil Cevvas'a, adli müfettiş Arslan'a şöyle emreder hükümdar. Yargı makamına kurulunuz. Küçük büyük tüm ordu mensuplarını çağırınız. Herkes gelsin, Dimne'nin haline baksın, durumunu incelesin, suçunu araştırsın. Sözleri ve savunması mahkeme zabıtlarına kaydedilsin.
Siz her gün vaziyeti bana arz ediniz. Kaplan ve Arslan'ın amcası olan Adil Cevvaz, hükümdarımızın emrettiklerini işittik ve itaat ettik diyerek huzurdan ayrıldılar. Emredilenin gereğini yapmak için harekete geçtiler. Nihayet mahkemeyi kurarlar. Üç saat belirli bir vakitten sonra hakim Dimne'nin getirilmesini emreder. Dimne getirilir, hakimin karşısına konulur. Jüri de oradadır. Mahkeme yerinde eksikler tamamlanınca jüri heyetinin başı yüksek sesle çağrıda bulunur. Ey jüri heyeti! Biliyorsunuz ki yırtıcıların hükümdarı Şetrebe'yi öldürdükten beri sıkıntı içinde kıvranmaktadır. Şetrebe'yi suçsuz yere öldürdüğü, Dimne'nin yalanı ve ara bozuculuğu sebebiyle onu cezalandırdığı kanaatindedir. İşte şu hakim mahkeme kurma ve Dimne'nin durumunu araştırma emriyle buraya gelmiştir. İçinizden kim Dimne hakkında iyi kötü bir şeyler biliyorsa söylesin. Jüri önünde ve tanıkların huzurunda bildiğini açığa vursun. Ta ki Dimne ile ilgili hüküm buna muvafık olsun. Eğer iş onun idama mahkum edilmesini gerektirecek denli ciddi ise soğukkanlı ve yavaş davranmak münasiptir. Acele hevadan, nefis şahsi meyilden gelir. Acele hevadan gelir. Ama yanlışı savunan dostların peşinden gitmek alçaklıktır, ayıptır. Hakim alır sözü. Ey heyet! Başkanımızın sözünü dinleyiniz. Dimne hakkında bildiğiniz bir şey varsa gizlemeyiniz. Onunla ilgili bir hususu örtbas etme gayreti içindeyseniz şu üç meseleyi sakın ha ırak tutmayınız aklınızdan. Evvela onun yaptığı bir şeyi küçümsemeyiniz. En önemli uyarı bu. Zira masum bir kişiyi yalan dolanla karalamak ve katline sebep olmak büyük suçlardandır. O halde yalan ve fitneyle bir masumu idam ettiren yalancı konumundaki bu kişi hakkında kim bir şey bilir de gizlerse o, hem cezada hem de işlenen suçta suçlunun ortağı olmuş demektir. İkinci mesele şu: suçlu suçunu itiraf ederse kendisi için iyi olur. Hükümdara ve askere yakışan da böyle olanı affetmek ve cezalandırmamaktır. Üçüncü mesele, suçluları ve sapkınları kayırmamak, onların halkla ve seçkinlerle dostluk tesis etmelerini engellemek, kurulacak muhtemel bir yakınlığın tüm vesilelerini ortadan kaldırmakla ilgilidir. Şimdi bu düzenbaz hakkında kim bir şey biliyorsa şurada tanıklar huzurunda bildiğini açığa vursun. Böylece suçlu aleyhine kesin bir delil varsa ortaya çıksın. Denilir ki kim bir maktul hakkında bildiği şeyleri gizlerse kıyamet günü ateşten bir gem vurulur ona. O halde suçlu ölmeden her biriniz söylesin bildiklerini.
Heyet hakimin sözlerini dinledi, sustu. Dimne aldı sözü. Sizi susturan nedir? Söyleyiniz bildiklerinizi ve biliniz ki her kelimenin bir cevabı vardır. Şöyle der bilgeler. Görmediğine tanıklık eden ve bilmediği şeyi söyleyen adam, şu doktorun uğradığı belaya müstahak olur ki hiç anlamadığı hususlara dahi bilmiyorum derdi o. Nasıl olmuş bu? Diye sordular. Dimne anlattı. Anlatırlar ki bir kentte işinde uzman mı uzman bir doktor varmış. Sahası ile ilgili ilaçları tanıma ve anlama kabiliyeti pek yüksekmiş. Yaşı ilerlemiş ve gözleri zayıflamış bu hazık doktorun. O kentin hükümdarı kızını yeğeniyle evlendirmiş. Kızın bir çocuğu olacakmış ve genelde hamilelerin çektiği dertler ve hastalıklar onu da yakalamış. Böylece bizim mahir doktor saraya gelmiş. Kadıncağıza ağrısını ve neler hissettiğini sormuş. Kadının elinden geldiğince anlatmış derdini. Doktor hastalığın teşhisini koymuş, ilacını tespit etmiş ve şöyle demiş. Eskisi gibi görebilsem köklerini, nevilerini bildiğim şeylerle karışımlar hazırlar, ilaçları sunardım size. Ama bu hususta başkasına güvenemem. Kentte cahil mi cahil bir adam varmış. Kadının hastalığıyla ilgili haberi duyunca varmış saraya. Kendisinin tıp alimi olduğunu iddia etmiş karşısına çıkanlara. Güya çeşitli ilaçların karışımdan ve ham maddelerinden haberdar imiş. Hatta mürekkep ilaçları bildiği gibi müfret yani tek maddeden üretilen ilaçları da biliyormuş. Hükümdar, adam ilaç deposuna gitsin, ihtiyaç duyduğu her türden ilaç ve maddeyi alsın diye emir çıkarmış. Cahil kütük depoya dalıp çeşitli ilaçlarla karşılaşınca ki devadan, terkipten anlamaz biri olduğunu söylemiştik, paldır küldür sarılmış gördüklerine. Eline aldıkları arasında derhal öldüren türden zehirle dolu bir çıkın da varmış. Adam bu zehrin ne zehir olduğundan ne de cinsinden haberdar değil ya, katmış karıştırmış ilaçların içine ondan. Her neyse, ilacın karışım ve hazırlanış işi son bulduktan sonra hasta kadın içivermiş hemen ve anında ruhunu teslim etmiş. Haberi alan hükümdar cahil adamı çağırmış. Aynı ilaçtan ona da içirmiş ve adam oracıkta ölüvermiş. Dimne devam eder sözüne. Bu hikayeyi şu amaçla anlattım. Haddin aşılması, suç işlenmesi gibi ciddi bir hususta şüpheyle iş gören adamın her an ayağını sürçebileceği, feci bir hata yapabileceğini bilmeniz lazım. O halde aranızdan kim ortaya atılır da haddini aşarsa, o cahilin akıbetine uğrar, kınanacak kişi de bizzat kendisi olur.
Bilgeler derler ki, nice konuşan var ki konuştuğu sizin özünüzde ve dilinizde dönüp dolaşırken cezalandırılan o olur. Hadi şimdi bir bakın kendinize, düşünün. Domuzların başı arslan nezdindeki itibarı ve yüksek mevkiine güvenerek gururlu bir edayla söz aldı. Muhterem bilginler, sözümü dinleyiniz, kalbinize nakşediniz. Bilge kişiler iyiler için şöyle der. Onlar simalarıyla tanınır. Siz ey Allah'ın lütfu ve inayetiyle kudret ve dirayet sahibi olan cemaat! Elbette iyi ve salih kulları simalarıyla, suretleriyle tanıyabilir, küçük bir alametle büyük hadiseyi keşfedebilirsiniz. Şu eşkıya Dimne'nin ne idüğünü gösteren, onun hainliğini anlatan nice deliller vardır meydanda. Hadi bu delilleri onun müşahhas varlığında, zahirinde arayın. Böylece meselenin künhüne vakıf olur, tam anlamıyla tatmine erersiniz. Hakim domuzların başına dönerek dedi ki, ben de buradakiler de iyi biliriz ki sen suretteki kötülük emarelerini hemen görebilirsin. Hadi anlat.